Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde possessive pronoun and possessive adjective ile ilgili etkinliklerimizi yapacağız. Bunlar neydi? İyelik sıfatları ve iyelik zamirleriydi. Yani aitlik bildiriyordum. Mesela benim kitabım, senin kitabın, onun kitabı. Benimki, seninki, onunki ismin yerini tutuyordu. Hatırlayacak olursanız. Şimdi de tekrar etmek ve pekiştirmek amacıyla e, buradaki etkinliklerimizi birlikte yapmaya çalışalım. İlk olarak etkinliğimizde ne yer alıyor? Subject pronoun, yani subject pronounlarımız neydi? I, you, he, she, it, we, you, they. Yani ben, sen, o, biz, siz, onlarda hatırlayacak olursanız. Gördüğünüz gibi parantez içinde yazılmış. Biz de ona göre hangi subject pronoun olduğunu e, bulmamız gerekiyor. Birinci örneğimizde ne diyor? Works at National Bank. Yani nerede çalışıyormuş? Bir ulusal bankada çalışıyormuş. Kim? Mary. E burada Mary kim oluyor? Tabii ki de she. Yani bayan oluyor. Şöyle yazalım. She works at National Bank. İkinci örneğimize bakalım. Are in the cupboard. The cups. Yani kaplar, bardaklar neredeymiş? E, dolap büfenin içinde. Yani bu ne oluyor? Bakın çoğulu, tekil değil. Yani they, onlar. Ne yazacağız o zaman? They are in the cupboard. Üçüncü örneğimize bakalım. Lives in Oakland, California. Yani nerede yaşıyormuş? Kaliforniya'da yaşıyormuş. Oakland yerinde. Burada Derek yani he. O yüzden subject pronounumuz burada he oluyor. He lives in Oakland, California. Dördüncü örneğimizde ise enjoy watching movies on Friday evenings. Yani my brother and I, yani benim kardeşim ve ben. Bunu e, cuma akşamları e, keyiflice eğlenerek dizi izliyoruz yani diyor. E, benim erkek kardeşim ve ben ve ben ne oluyoruz? Biz oluyoruz. O yüzden buraya we gelecek. Beşinci örneğimizde ise is on the table, yani masanın üstünde ne var? The magazine, magazin dergileri, yani magazin dergilerinden bahsediyor. O zaman the magazine burada ne? It. O yüzden buraya it yazıyoruz. It is on the table. Altıda ise is working at the moment. Yani ne diyor? Mary şu anda çalışıyormuş. Şimdi çalışıyor. Mary burada bayan olduğu için o yüzden buraya da she yazıyoruz. Yedinci örneğimizde ise study French at university. Yani ne diyor? Ee, nerede okuyormuş? Fransa'da üniversitede okuyormuş. Peter, Anne and Frank. Yani bunlar ne oluyor? They oluyor. Onlar orada okuyor, çalışıyor. O zaman ne olacak? They geliyor. Sekizinci örneğimizde ise are good friends. Yani onlar iyi arkadaşlar. Kimden kastediyor? Tom and I. Tom ve ben ne oluyor? Biz oluyoruz. Ama Tom and Peter deseydi o zaman ne olacaktı? Tabii ki de They olacaktı. Ama Tom and I dediği için burada ne olması gerekiyor? We, yani biz. dokuzda ise went to school yesterday, yani dün okula gitti. Anna gitmiş. E burada bu hangi subject pronoun'a giriyor? Tabii ki de she. O yüzden she went to school yesterday. onuncu örneğimizde ise think this exercise, e, exercise is difficult, yani students ne diyor? Öğrenciler neyi düşünüyormuş? E, denemenin zor olduğunu düşünüyormuş. The students burada ne? Çoğul. E, çoğulsa o zaman tabii ki de ne olacak? They olacak. They think this exercise is difficult olacak. Bu ilk kısımda dediğim gibi bakın zaten burada yazıyor. Subject pronounları yapmamız gerekiyordu. Devam edelim. İkide neyi yapmamız gerekiyor? Possessive adjective, yani iyelik sıfatları neydi? My, your, his, her, its, our, your, their gibiydi. Yani benim, senin, onun, bizim gibi. Parantez içinde gördüğünüz gibi özneler yer alıyor. I, Jane, Alex, the car gibi. Onlara dayanaraktan yani subject pronoun'un karşılığındaki possessive adjective'in ne olduğunu birlikte yazmamız gerekiyor. İlk örneğimizde başlayalım. Dad's book on the table. Yani ne diyor? Masanın üstünde kimin kitabı var? Benim kitaplarım. E burada I diyorsa bu ne olacak? Tabii ki de my. Yani my book. Ne demiştik? Arkasından sıfatlardan sonra ne geliyordu? Muhakkak bir isim geliyordu. Yani my book. Bakın hemen arkasından isim geliyor. That's my book on the table. Neden? Çünkü geçen ders bunu e, öznelere göre yazdığımızda karşılığında possessive adjective'lerin I'ya da my denk geliyordu. İkide ise Peter asks sister to dance. Yani ne demiş? Peter neyi sormuş? Kız kardeşine dans sormuş. Jane burada diyor. E ne olacak o zaman burada Jane? Yani onun kız kardeşine sordu diyor. Jane burada erkek. E o zaman he'de ne oluyordu? His oluyordu. E bu boşluğa da doğal olarak his yazacağız. His sister, onun kız kardeşi. Üçte ise we bought e, book last week. Geçen hafta biz kitap e, satın aldık. Onun kitabını diyeceğiz tabii ki de. Alex Smith. Burada Alex he olduğu için yine bizim ne yazmamız gerekiyor? His. His book. Yani onun kitabı. Dörtte ise color is red. Yani the car, arabanın rengi kırmızı diyeceğiz. The car burada it olduğuna göre. O zaman possessive adjective ne olacak? Tabii ki de its olacak. Its color Is red. Arabanın renginden bahsediyor. Beşte ise would you like to buy cookies? Yani ne diyor? Kurabiyelerden satın almak ister misin? My friends and I, yani benim arkadaşlarımın ve benim. Yani burada we subject pronoun'u ele almamız gerekiyor. E we'de nasıl, nasıl değişiyordu? Karşılığı neydi? Tabii ki de our'du. Would you like to buy our cookies? Peter pick up lunch and left for school. Yani Peter kimi alacakmış? Aynı isim olmuş Peter Peter. Ee, öğle, okul öğle yemeğinde ve okuldan sonra Peter'i alacakmış. Yani okuldan sonra işte arkadaşını almaya gidecekmiş. Peter burada erkek olduğu için his lunch, yani onun öğle yemeği oluyor. yedide ise Alison asked questions because they couldn't come. Ne diyor? Alison ne sormuş burada? Sorular çünkü gelmedi. Onlar gelmedi. Mary and Frank. Yani ne oluyor burada subject pronoun? They. Ve biz bunun karşılığında possessive adjective yapmak istiyoruz. They'in karşılığı ne? Tabii ki de theirs. Onların, ay pardon, their. Onların soruları, their questions. Gördüğünüz gibi parantez içindeki yer alan öznelere göre yapıyoruz. sekizde ise I think idea is crazy. Yani bence çılgın fikir. Yani you, senin ya da e, sizin de olabilir ama burada senin yapalım. Senin fikrin çılgın. E, you'sa ne olacak? Your. Your idea is crazy. Yani senin fikrin olmuş oluyor. dokuzda ise I would like to hear opinion. Yani görüş demek. Onun görüşünü duymayı tercih ederim. Kimin görüşü? Suzan. Suzan'ın görüşü. O zaman ne olacak? She'de ne oluyordu? Her oluyor. Her opinion. Son örneğimizde ise she works for company. Yani nerede çalışıyormuş? Bir şirkette. Kimin şirketi? John'un şirketi. E, John burada erkek olduğuna göre he'de ne yapıyoruz? His company oluyor. Yani parantez içinde yer alan öznelere göre hepsini belirliyoruz. Devam edelim. Subject, e, possessive adjective'i de yaptık. Son olarak possessive pronoun'u yapalım. Ne demiştik? E, bunun içinde iyelik zamirleri, yani ismin yerini tutan demiştik. Bunlar neydi? Mine, yours, e, başka ne vardı? Theirs, ours gibi.
Yine aynı şekilde parantez içindekileri dikkate alacağız. Başlayalım. Bir de ne diyor? The book is. Yani kitap burada John, onun ki diyeceğiz. John'un ki. Yani kitap kimin? John. O zaman John burada ne oluyor? He. E, he'de ne oluyor orada? His. Dikkat ederseniz possessive pronounların arkasından hiçbir zaman isim gelmiyordu. The book is his. Böyle bitiyor. İkide ise I think we should go in. Nereye diyor? Bence gitmeliyiz. Nereye? The boy's car. Yani erkeğin arabası, çocuğun arabası diyor. O zaman onun arabasıyla, yani onun ki. Ee, o yüzden yine burada his dememiz gerekiyor. The boy's car, yani burada işte ismin yerini aldığı the boy's car olmuş oluyor. Üçte ise that house his. Kimin ki? Bu ev kimin ki? Yani onun ki. Şu ev onun ki. Katie. E Katie burada bayan olduğuna göre she. She'de ne oluyordu? Hers. Dörtte ise do you hear the telephone? Yani telefonu duyuyor musun? I think it's my telephone. Yani benim telefonum. E ne diyecek? Bence bu benimki. Çalan yani benimki. Mine. Burada işte gördüğünüz gibi telefonu yerini tutuyor. Beşte ise I'm sure, eminim, it's the computer that belongs to my sister and me. Yani burada bilgisayar kime aitmiş? Ee, benim kız kardeşime ve bana. E o zaman ne olacak? We burada oluyor. E we'de biz ne oluyordu karşılığına? Ours olması gerekiyor. Bizimki, eminim. E, o bizimki. Altıda ise look at, the, look at that car. Bak araba. It's ne diyor? Mary and Peter. Yani Mary ve Peter'inki. Onların ki. E, they ise they'in karşılığı ne oluyor? Theirs. Onlarınki. Yani burada kastettiği araba aslında. That dog over there is Henry. Burada e, he olarak düşünürsek yani ne olması gerekiyor? His. Onunki. Onunki köpeği, yani that dog over orada duran köpek kimin? Henry'nin, yani onunki, bir daha nitelemiyor. Sekizde ise those bicycles are, oradaki bisikletler kiminmiş? Jack and Peter, yani Jack ve Peter'in. E bunlar ne oluyor? They olmuş oluyor. Onların ki dememiz için bizim buraya ne yazmamız gerekiyor? Theirs yazmamız gerekiyor. Dokuzda ise no, that one is.
You, yani you da ne karşılığı oluyor? Seninki dememiz için yours. Sonuncu örneğimizde ise yes, that one is, evet. Bir tanesi ne diyor? I, yani benimki. I olduğuna göre karşılığına mine yazmamız lazım. Benimki dememiz için. Dediğim gibi parantez içlerini dikkate alarak geçen ders zaten görmüştük subject pronounların karşılığında nasıl değiştiğini hem adjective hem pronounlarda. Onları bildiğimiz sürece hepsini yapabiliyoruz. Böylelikle e, bugünkü dersimizin sonuna gelmiş olduk. Bir dahaki ders görüşmek üzere. İyi günler.